Herkese merhaba. Bir kez daha dünyada ve bizde, medyada ve sosyal medyada çarpıcı, korkutucu başlıklar. Çok yeni bir bilimsel araştırma melatoninin kalp yetmezliğine neden olduğunu gösterdi. Panik içinde bizlere ulaşan hastalar, takipçiler, onların soruları. Her şeyden önce ortada bilimsel bir dergide yayınlanmış bir çalışma bile yok. Sadece bir kongrede okunmuş olan bir serbest bildiri var. Bunun ne olduğunu bilenler biliyor. Ne yapmışlar araştırmacılar? Araştırma deyince böyle beş yıl on yıl süren klinik araştırmalar falan gözünüzün önünde canlanmasın. Sağlık sisteminin bilgisayar kayıtlarının önüne oturmuşlar. Haftada birkaç tane yapabilirsiniz böyle araştırma. Şu terimleri aratmışlar. Kronik uykusuzluk ve melatonin. Kronik uykusuzluk kaydı olanlardan melatonin kullananlar ve melatonin kullanmayanlara bakmışlar. Sonra şunu görmüşler ki melatonin kullananlar için de kalp yetmezliği gelişmesi daha sık. Şimdi ben herkesin anlayacağı şekilde bu ne anlama geliyor söyleyeyim. Oksijen maskesi kullananlar ve kullanmayanlar diye aratsalardı. Sonra bir de kalp yetmezliği diye baksalardı. Oksijen maskesi kullananlar grubunda mı yoksa oksijen maskesi kullanmayanlar grubunda mı sizce kalp yetmezliği teşhisi ortaya daha fazla çıkacaktı? Ne dersiniz? Oksijen maskesi kullananlardı. Çünkü adamların bir sorunu var ki zaten <laughs> oksijen maskesi kullanıyorlar ve kalp yetmezliği gelişmesi için daha yüksek riskli. Burada oksijen maskesi kalp yetmezliğinin nedeni değil. Aksine kalp yetmezliği gelişecek türde bir rahatsızlığın olması oksijen maskesi kullanmasının sebebi. Buna biz ters nedensellik diyoruz ve aynı şey bu çalışmada melatonin için de geçerli. Sağlık sisteminde uykusuzluk kaydı olanlar için de uykusuzluğu ağır olan ya da bununla baş edemeyen kişiler eninde sonunda her türlü yolu deneyecektir. Hele ki melatonin gibi yan etkisi çok az olan bir alternatif elindeyse bunu deneyecektir. Uykusuzluğu daha hafif olanlar, ara sıra olanlar ya da bununla baş edebilenler melatonin deneme, kullanma olasılığı zaten daha azdır. Sizi ileride kalp yetmezliğine götürecek olan ciddi kronik hastalıklarınız varsa, hele de siz haklı olarak ve doğru olarak melatoninin bu tip hastalıkları hafifletmek yönündeki etkisini duymuşsanız melatonin kullanma olasılığınız daha yüksektir. Ama sizi kalp yetmezliğine götüren o değil, kronik hastalıklarınızdır. Kronik stresiniz varsa, kortizol paterniniz, sirkadiyen ritminiz bozuksa bu durumda melatonin dahil her yolu denersiniz. Sirkadiyen ritminizin, kortizol paterninizin bozuk olması zaten sizi Alzheimer, kalp yetmezliği dahil her türlü hastalık için zemin hazırlar. Adam oturmuş sağlık sistemindeki bilgisayar kayıtları üzerinden bir istatistiki ilişki kurmuş. Biyolojik akla yatkınlık, yani biological plausibility denen şey hikaye. Sonra bunu bir kongrede hani e, şeyi kırık, kafası kırık diyeyim ben bir. Kafası kırık serbest bildiri şeklinde yayınlamış. Biz bunu okyanusun öbür ucunda, dünyanın öbür ucunda konuşuyoruz. Niye? Çünkü insana köpeği ısıtmış da ondan. E ülkemizdeki bazı meşhurlar da neden bunu hep yapıyorlar sanıyorsunuz? Karikatür tipleme kardiyoloji profesörleri yirmi beş yıl tek bir hastayla karşılaşmadan tıp birinci sınıf öğrencilerine fizyoloji dersi anlattıktan sonra aniden fonksiyonel tıp uzmanı olup muayenehane açanlar, car doktorlar, aksi ihtiyar sendromlu göğüs hastalıkları profları. Neden bunlar sürekli insana köpeği ısırtıyorlar?